Amerika Birleşik Devletleri'nde Ocak ayında başkanlık görevini teslim alacak olan Donald Trump, BRICS üyesi ülkeleri dolar konusunda uyardı. ABD dolarından uzaklaşır ya da kullanmazlarsa vergileri %100 arttıracağını söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin başkan koltuğuna oturmaya hazırlanan Trump, BRICS üyesi ülkeleri tehdit etti.
Battleground states of.
BRICS ülkeleri dolar yerine yeni bir para birimi oluşturursa veya dolardan uzaklaşırsa Trump vergileri %100 artıracak. Seçilmiş başkan açıklamayı ilk sosyal medya platformundaki Truth Social hesabından yaptı. Dolardan uzaklaşırlarsa BRICS ülkelerinin ABD'ye ihracat yapma hakkını kaybedeceğini söyledi. %100 gümrük tarifeleriyle karşı karşıya kalacaklarını belirtti. Bu ülkelerden yeni bir BRICS para birimi ya da başka bir para birimine destek vermeyeceklerine dair taahhütte bulunmalarını istiyoruz dedi. BRICS, gelişmekte olan ülkelerin Batı'nın küresel finans sistemi üzerindeki hakimiyetine alternatif oluşturmayı hedefleyen bir platform. Türkiye'de BRICS'e katılma hazırlığı içinde olan ülkeler arasında yer alıyor. Bu yıl 16.sı düzenlenen BRICS zirvesinde kurucu ülkelerden Rusya'nın lideri Putin elinde sembolik bir BRICS banknotuyla kameralara görüntü vermişti.